Merhaba arkadaşlar, ben Yiğitkan Bozbay, dış ticaret uzmanınız ve eğitmeniniz. Sizinle eğitim sonuna kadar her ünitede birlikte olacağız. <coughs> Bu konuda akreditife genel bir bakış, son bir bakış, detaylar ve akreditif metni okuma üzerine size genel bilgileri vereceğiz. Akreditifli ödeme nasıl işler? Konuşmuştuk. Bankalar arası bir süreçtir. Evraklar bankaya verilir, para bankadan gelir karşıdan. Anlaşma ve akreditifin açılması, diğer ödeme şekillerinde olduğu gibi ticaretin gerçekleşebilmesi için mal sunumu, pazarlık, fatura gibi işlemlerin gerekirse numune halledilmesi gerekir. Alıcı kendi bankasına başvurarak satıcı lehine akreditif açtırır. Yani leh demek para, fayda demek. Bu akreditifte ödeme koşulları, teslimat süresi, malların nitelik ve gerekli belgeler gibi ayrıntılar yer alır. Akreditifin satıcıya bildirmesi, akreditif bildirimi sizin bankanıza gelince bankanız size bildirimde bulunur. Şu banka size akreditif açtı diye. Malın sevki ve belgelerin hazırlanması. Klasik adımları takip ederiz. Konşimento, fatura, sigorta poliçesi ve talep edilen diğer kalite uygunluk belgeleri. Belgeler bankaya teslim edilir. Belgeler banka tarafından incelenir ve karşı tarafa gönderilir. Ödeme şartlarına uygunsa bu belgeler satıcının bankasına ödeme yapılır ve işlem tamamlanır. Neden akreditifi ödeme tercih edilir? Satıcı için ödeme güvencesi, alıcı için güvenlik ve şartların belirlenmesi, yeni iş ilişkilerinde güven sağlar, yüksek tutarlar için güvencedir. Akreditifli ödemede dikkat edilecek konular: akreditif şartlarının belirlenmesi, masrafı kim ödeyecek, akreditif türü, para ne zaman gelecek, vadeli mi, vadesiz mi, geri dönülebilir mi, dönülemez mi? Bu tarz şeyler açık ve net konuşulmalıdır ve yazılı olarak bunlar mutabık kalınmalıdır. Mail ortamı olur, posta yazışması olur. Belgelere uygunluk, belgeler uygun ve doğru düzenlenmelidir. Eksiklik akreditif şartlarını geçersiz kılar ve mal ve ticaret, mal gitmez, para da gelmez. Bankaların güvenilirliği, tanınan bankalarla çalışın. Ek maliyetler, komisyon, banka işlemleri daha yüksek olabilir bazı bankaların. Taraflar bu masrafları karşılamak üzere anlaşma sağlamalıdır. <clears throat> Döviz kuru riski dış ticaretlerin genel olarak baş belasıdır. Sabit kur üzerinden anlaşılabilir. Uygun bir kur seviyesinden. Gecikme ve ihtilaf çözümü, şartlar tam olarak sağlanmazsa gecikme ve eksiklik yaşanabilir. Uygulanacak prosedürler nelerdir? Hangi ticari mahkemede tahkime gidilecektir? Bunların yazılması gerekir.
Akreditif metni okuma örnek. Bir akreditif örneğinde genellikle şu başlıklar bulunur. Akreditif türü ve referans numarası. Akreditifin geri dönülemez olup olmadığı ve referans numarası belirtilir. Akreditif tutarı döviz cinsinden belirtilir. Geçerlilik süresi ve son kullanma tarihleri yer alır. Bu tarihe kadar belgelerin bankaya teslim edilmesi gerekir. Ödeme şartları, <clears throat> satıcının ödemeyi alması için yerine getirilmesi gereken şartlar, örneğin malların teslimi, sevkiyat tarihi, teslim tarihi gibi bilgiler belirtilir. Belgeler, hangi belgeler bankaya sunulacaktır? Bunların detayları kontrol edilir. Örnek bir akreditif metni, akreditif türü geri dönülemez ve doğrulanmış, akreditif tutarı 50.000 dolar, geçerlilik süresi 30 Haziran 24, ödeme şartları, belgelerin 15 Haziran 2024 tarihine kadar sunulması kaydıyla New York limanına gönderilmek üzere 10 Haziran 2024 tarihinde sevk edilen mallara ödeme yapılacaktır. Gerekli belgeler, orijinal konşimento, ticari fatura, sigorta poliçesi, menşe sertifikası. Bu metin tarafların ödeme sürecinde hakkında netlik kazanması sağlar. Satıcı akreditifte belirtilen şartları tam olarak karşıladığında ödemeyi alır. Belgelerle ilgili herhangi bir eksiklik veya hata ödeme sürecini riske atabileceğinden akreditif metnindeki tüm şartlara dikkat edilmesi <clears throat> büyük önem taşır. Şimdi Google'a girin arkadaşlar. Örnek akreditif belgesi yazalım. Belgesi. Şimdi görsellere girdiğinizde arkadaşlar herhangi bir akreditif evrağını incelediğinizde görseli büyütelim. Bir saniye. Genelde İngilizce çıkıyor da bakalım bir neymiş. Çünkü yurt dışına gönderildiği için yurt içinde akreditif çok kullanılmaz yani. Örnekleri inceleyin. Aklınıza takılan bir şey olursa bize mail veya telefon yoluyla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Ama örnek akreditif metnimizde yer alan bilgiler bunlardır. İngilizce yer alır. Yurt içinde kimse kimseye akreditif açmaz arkadaşlar. O yüzden Türkçe belge bulamamanız doğaldır. Google görsellerden örnek akreditif belgesi yazıp görselleri inceleyiniz. Eğer ki tatmin olmazsanız bankacı bir tanıdığınız var ise selamınızın olduğu size gidin bankaya, yerinde akreditif evranı göstersin. Benim mailimde de bazı akreditif evrakları mevcut. Uygulamalı sunumlarda tabii bunlar eski, biz genelde şey çalışıyoruz. %30'a %70 çalışıyoruz peşin. O da bizim başarımız diyelim yani.
Ve parayı vermeyene çalışmıyoruz. Eğer bulabilirsem sunum kısımlarında, yani birebir ekranımı paylaştığım bölümlerde ben size akreditif metni de çıkartıp göstereyim yani. Onu da not almış olalım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.